Biz bu dünyaya tek bir şey için geldik. Ubudiyet için, kulluk için yani. Kur'an-ı Kerim bunu söylüyor. Ben cinleri ve insanları bana kulluk etsinler diye yarattım. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. İslam dışında sizi mantığınızı, aklınızı, kalbinizi, ruhunuzu ikna edebilecek, size zevk verebilecek hiçbir yol bulamazsınız. Dünyadaki bütün bütün akımları inceleyin, sistemleri araştırın, okuyun. Sizin gönlünüze hitap edemezler. Çünkü sizde öyle bir nimet var ki akıl nimeti. Aklı İslam dışında kimse ikna edemez. Mantık ilkelerinizi sizin ancak İslam ikna eder. Dünyaya neden geldiğinizi, niçin geldiğinizi, neden gönderildiğinizi ve ne olacağınızın cevabını İslam verir. İslam dışında kimse veremez. Verenler sizi ikna edemez. <laughs> İslam diyor ki sen buraya Allah için gönderildin kardeşim. Sen buraya Allah için geldin, Allah için gönderildin. Sen hayatının, kalbinin merkezine Allah'ı koyacaksın. Bugün buradasın, yarın Allah'ın huzuruna gideceksin.